Merhaba arkadaşlar ben Sibel kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte günlük eşyaların minyatürlerine bakacağız. Eğer kanalımı bir şekilde abone olup beni instagramdan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde günlük eşyaların mini halleri nasılmış görelim. Starbucks içeceği yapıyoruz ama mini şuna bakın. Minnacık elim kadar. Ne yaptık latte? Aa, ice karamel macchiato mu yaptık ne oldu üzerine karamel de döktük ama bu benim dişime kovuğuna yetmez ki elim kadar ben bunu bir hüplet işte bitiririm yalnız küçük bir içecek için fazla karamel koymadım mı acaba minnacık bir buzluk mu bu Minna redbulllara bakın bunu nasıl yaptınız asıl merak ettiğim şey ise o buz tanelerini nasıl yaptınız Sahte buz gibi biraz ya sanki. O buzu yapmazın pek mümkünatı yok gibi çünkü. Acaba o Red Bull'lar içilebiliyor mu? Minnacık yenilebilen minnak gıdalar mı bunlar? Abur cubur herhalde. Allah bu ne böyle? Bir dakika, gerçek yiyecek değil bu ya. Bizi kandırdınız şu an. Ha, üzerine ne döktü ki. Ne bu? Kraker falan mı? Pizza yapsa ya. Ana. O kadar küçük ki insan bunu yemeye kıyamaz. Aynı zamanda bunları yemek için cımbız kullanmak zorundasın bence. Bir fırın mı bu? Şu tencerelerine bakın kapakları bile var. <laughs> Bazı eşyalarını düzenlerken tam olarak bu kadar minik olmasını istiyorum. Çünkü çok fazla eşya aldığı zaman hiçbir yere sığmıyor. Ama şunun renklerine falan bakın nasıl yaptınız bu tencereleri kapaklarına inanamıyorum. Bitmiyor yalnız tabaklara bakın. <laughs> Süper ya. Harbiden aşırı yaratıcı ve yetenek isteyen bir olay bu. Kocaman ellerinizle bu minnacık şeyleri nasıl yapabiliyorsunuz? Kürdandan bile ince ve küçük şeyler bunlar. Çatala bıçağa kepçeye bakın. Bu manavı. Nereden çaldın da acaba bunları satıyorsun şu an? Aşırı merak etti. Yalnız çilek 50 centmiş ya. Biraz pahalı değil mi kurbağacık? Ama tabi geçim zor. Sen de haklısın yani. Ne yapacağımıza dair bir fikrim yok. Sadece büftekli bir şey olacak. Önce bifteğimizi tuzladık ve karabiber döktük. Tırnağından bile minnek olan bir biftek yapıyoruz şu an. Yağımızı koyduk ve tavaya attık bifteği. Şuna bak. <laughs> Harbi kızarması yiyeceğiz sanırım bunu harbiden. <laughs> minnek mantarlara bakın. Abi ellerine yapıştı. Ay canım çekti şu an. Tavuğa sardı mı? Pastırmaya sardı. Ve hamur mu? Yumurta büfteye bakarak baya büyük yalnız. Şimdi onu yumurtayla kaplıyoruz ve fırınlayacağız. Harbi çalışan minnak bir fırına mı koyduk biz bu büfteyi? Gerçekten canım çok çekti şu an. Mini pirinç pişiriciymiş. Aha teyze geldi eve. Bu pişiriciyi bize verdi ve şu an ne yaşanıyor ne pişireceğiz onda? pirinçleri pişireceğiz. Televizyonun çalışması peki? Sebil'e bakın. Oha nasıl dizaynlar ya bunlar nasıl yaptınız böyle şeyleri? Hayret bir şey ve harbi çalışıyor. Bu yumurtanın içinde bir sürü mini yumurta çıkacakmış. Aç bakayım yumurtayı. Evet. Hani nerede yumurta? Ana böyle yumurtalar. Aa ne çıktı bu? Deterjan çıktı minnak bir deterjan. Bir sanki oreolu bir şey çıktı. Cookie krema. Ana gevrek ki çıktı. Mısır gevreği. Minnak bir mısır gevreği. Ve bir dondurma. Bu ne? Fondöten mi? Oha harbi gerçek. Kutun nerede satılıyor? Ben de almak istiyorum ya. Minnak minnak eşyalarım olsun istiyorum. Kahvaltıda ve öğle yemeğinde ne tür mini bir yiyecek yemek istersiniz? Valla ben her şeyi yemek isterim. Mini bir makarna yapsana spagetti abi. Ama bu çok minik değil ki. Biz daha çok miniklerini gördük bunların. Ama bu da güzelmiş. Gerçek bunlar. Her şey yedin ya şu an. Mini hamburgerlere bayılanlar bir yorumlarda kendi belli edebilir mi? Gerçekten mini hamburgerlerin tadı aşırı güzel oluyor. Cupcakeler, muffinler. o afiyet olsun. Canımız çıktı. Siz bu abinin yediklerinden hangisini yemek isterdiniz yorumlara? Ben hepsini. <laughs> Şimdi minnak bir... Ne yapacağız? Bir kalıp bu. Sanki bir makyaj malzemesi gibi bir hisse kapıldım şu an. Ha. Aa gerçek bunlar. Minnak mentoslara bakın. Minnak bir zeytinyağı, bir sos, bir deterjan, bir milkshake. Doğu sabun mu? Dondurma mı? Ve bu bir tereyağı. İnanılmaz bir şey. Ay çok tatlı ya. Şu an gerçekten bunu izlerken deli gibi rahatladım. Ay o jelibonları çikolataları bana versenize. Koymayın aralara ya. Hayır hayır. <laughs> hayır hepsini yemek istiyorum. Hayır. Şu an gerçekten şekerleme isteğiyle dop doluyum. Hepsini bana ver. Hepsini yemek istiyorum ama hepsini. Minnak bir magnum mu? Minnak bir dom şişesi mi? Güneş kremi ve bronzlaştırıcıya kadar her şeyi koydu ya bu kişi. Şu an minik pişirme kalıplarımız ve bir yemek kitabımız var. Bakalım ortaya ne çıkacak. Minnak bir hamur aldık. Ay çok tatlısın ya. Küçücük kabın içine hamuru koyduk. 3, 4, 5, 6 tane koyduk. Anca tabii küçük olunca maalesef. İşin garibi böyle videolar izlemeyi seviyorum ama bunları hayatta yapamazdım. Çünkü ben aşırı sabırsız bir insanım. Minnak minnak şeylerle uğraşamam ya. Gerçekten o kaşıkla dökmeye gerek var mıydı? Direkt kabına dökseydin ya. Azıcık tuz. Hadi yoğuralım. Yalnız onu nasıl yoğuracağız? Bal mı koydu? Ha böyle yoğuracağız tabii ama böyle de hamuru yoğurmaz. Hamuru böyle böyle yoğuracaksın ki ancak yani. Kulak memesi kıvamında olacak. Öyle yoğuramayacağımızı anladıktan sonra tırnaklarımızla yoğurmaya başladık. Ve minnak bir hamur tanesi oldu. <laughs> bir bu kadar mı yani? Ben günlük bu hamur tanesinden yaklaşık olarak bir 100 tane falan yiyorum. Bence bir bütün ekmekte bundan bir 100 tane vardır. Mini birets. Biz birets bebekleriyle büyüdüğümüz için şu an birets bebeğini görmek beni bir duygulandırdı. <laughs> Ne çıkacak bakalım? Minnak bir bires bebeği çıkacak sanırım. Kutu açılışı yapıyoruz ve şu an o jelatinden onu çıkarmak çok rahatlatıcı. Ne çıktı bu? Yeniliyor mu? Yok biresin kafası çıkacak herhalde. Ay eşyası, çantası, makyaj malzemeleri çıktı biresin. Bu ne? Lip gloss. Maskara mı bu? Diğer kutudan ne çıkıyor? Bir bires bebeği çıksın ama. Yine makyaj malzemesi bu ve allık herhalde. Aç kutuyu aç. Oo far paleti. Ay çok güzel bir şeyim de gerçek bayağı. Ama işin garibi bununla hiçbir şekilde makyaj yapamazdım. Zaten parmağım ondan büyük çünkü. Hayatınızda minnak bir telefon gördünüz mü? Bu arada benim küçüklüğümde gerçekten minnak bir telefonum vardı ve çalışıyordu. Bu kadardı ya. Her Harbiden ben onu okula götürdüm ama tuşlarına basmak çok zordu. Çünkü telefon küçük olunca maalesef ki tuşları da bayağı küçüktü. Mesaj falan yazmak bayağı zordu. Bu da minnak bir kablolu telefon. Telgraf mı acaba? Bir çamaşır makinesi. Oha aşırı gerçekçi duruyor. Bir toz makinesi mi? Fotoğraf makinesine bakın. Nasıl yaptınız bunu inanamıyorum ya. Heykel bile yapmışlar. Alışveriş sepetine bakın. Aralarında en büyük şey alışveriş sepeti net. Ay çok güzel şeyler ya. Şu an gerçekten şöyle minnak bir evim olmasını ve içine bunları doldurup bebeklerimle oynamak istedim ya. Ben bunu isterken başkaları resmen o eve gaming room kurmuş ya. Şuna bakın. Kitili kulaklığı bile var. Burada bir gamer görümüz var. Gerçekten çok tatlı bir şey. Hii, koltuğuna bakın. Terliklerine bakın. Ay böyle bir şey ihtiyacım var şu an. Hamburger, hamburger, atıştırmalık aparatifler, makyaj malzemeleri. Her şey. Arkalı far paletleri. Minnak bir buzdolabı. Ay çok güzel ya. Yalnız buzdolabının üzerinde bir kedi var. Kedi buzdolabından daha büyük ya. O konuda biraz hata yapmışsınız herhalde kitapları falan inanılmaz bir şey ay çok tatlı Ben bu odaya bayıldım şu an şu an küçülüp bu odanın içinde yaşamak istiyorum oyun oynamak istiyorum bu odanın içinde bir sürü Atari şeyleri var burada o çalışıyor mu Bir dakika kör bir çalıştı mı şu an ekrana yansıtıldı. E tabi bu evin bir de ev işlerini yapmak lazım şuna bakın minnak bir su geldi Ay gerçekten şöyle videoları izlemek aşırı keyifli değil mi sizce de minnak süngere bakın Evet ev temizliği yapacağız şu an mutfağımızı temizliyoruz sandalyelerimizi masanın üzerine koyduk. Hadi bakalım spin span. Bir bulaşık teli, bir eldiven. <laughs> bir cam sileceği, bir evi temizlemek için minnak temizlik ürünleri. Şuna bakın. Çok tatlı ya. Harbiden temizleniyor bu arada. Mini bir makyaj masası mı? Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacım var şu an. Prize bakın. Ziyan zorda prize takılı bir saç masası gördüm. Bak elektrik çarpar. Aman diyeyim. Makyaj masamızın içini dolduruyoruz. Tarak, BB krem ve kirpik kıvırıcı. Diğerine neler koyalım? BB kremin ikincisi o ne öyle? Onlar ne olduğunu anlayamadım. Ay far paletine bakın, Allah'a bakın, inanılmaz bir şey bu. Süper ya lip glosslar, saç spreyleri, kremler, pamuklar. Minnak bir sünger bile var. Çöp kutusu bile var. Peçete bile var. İnanılmaz. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte günlük eşyaların minyatürellerine baktık ve gerçekten hepsi de birbirinden minnak ve tatlıydı. Sizce bu mini nesnelerin arasında en iyi yapılmış olan hangisiydi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, ve zaman da beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın.